Başkanlığımızın asıl dini musiki alanında daha farklı projeleri de var. Özellikle muhterem başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızın riyasetinde 2013 yılında başlattığımız dini musiki kursumuz var. Türkiye'de tek sınıf olarak açılıyor. Bunu başkanımız, muhterem başkanımız çok önemsiyor. Şu anda akademimizle beraber bu projeyi yürütüyoruz.
Siz de tabii bu sahada doktora yapmış hocasınız aynı zamanda.
Evet. Ben evet, İslam Tarihi ve Sanatlar Türk Musikisi alanında doktoramı 2021 yılında tamamladım. Elhamdülillah.
Yani sadece bir icracı değil Ali Osman Hoca, aynı zamanda bir akademisyen, sahasında doktorası da var.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bilimsel arka planı, altyapısı da var.
Elhamdülillah. Ve hatta Konya ile bağlantılı bir doktora programımız yapmak nasip oldu.
Evet. Konya'da musiki, dini musiki.
Dini musiki geleneği, Selçuklulardan günümüze, Selçuklular, Karamanoğulları, Osmanlılar, Cumhuriyet dönemi, Konya'da cami musikisi, Konya'da tekke musikisi, anonim Konya ilahileri.
Eyvallah.
Benim en çok önemsediğim 80'e yakın anonim, dağlardan, taşlardan aynen Muzaffer derleme, tamamen notaya alınmayan.
Derleme değil mi hocam? Halen yeni şeyler de çıkıyor halkın irfanından değil mi arasında?
Evet, ama benimkiler daha ziyade dedelerimizden, nenelerimizden kalma, Hadim'den, Taşkent'ten, Kadınhanı'ndan. Birçoğu vefat etti. Terzi Ahmet isimli maruf bir dedemiz vardı. O vefat etti mesela.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Ondan 20'ye yakın tekkelerde zakir başılık yapmış. Tamamen notaya alınmamış ilahiler. Onları yapmak nasip oldu. Musikimizi aynı Muzaffer Sarısözen'in elinde büyük teyiplerle belde belde gezip o anonim eserleri toplayıp kaybolmaktan kurtarması gibi acizane Rabbim bize de böyle bir nasip verdi.
Evet, evet. Evet. Eyvallah.
Mutluyum. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Bu 9 ay sürüyor bizim dini musiki kursumuz. Başkanımızın riyasetine başladık. Kıymetli başkanımızın genel müdür olduğu dönemde temellerini attı ve şu anda da devam ediyoruz. Buradan mezun ettiğimiz arkadaşlarımız eğitim merkezlerimizde Türkiye'de ilk defa dini musiki hocası oldular.
Eyvallah.